Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 8 Mart Dünya Kadınlar Günü münasebetiyle gündem dışı söz almış bulunmaktayım. Yüce Meclisimizi ve aziz milletimizi saygıyla selamlıyorum. 8 Mart 1857'de New York'ta kadınların erkeklerle eşit şartlarda çalışma istemiyle yaptıkları greve karşı yapılan insanlık dışı mücadele neticesinde 129 kadın hayatını kaybetmiştir. Bu olay 1900'lü yıllardan itibaren dünya genelinde anılmaya başlanmıştır. Söz konusu tarihlerde bizim coğrafyamızda kadınlarımız vatan müdafası ve milletimizin varoluş mücadelesi içindeydiler. Fedakar kadınlarımız cephe arkasında mücadele vermişler, dirayetleri ve vatan sevgileriyle Erzurumlu Kara Fatma, Halide Edip Adıvar, Nene Hatun, Halime Çavuş, Gördesli Makbule, Ayşe Çavuş, Nazife Kadın ve adını sayamadığım nice kahraman kadınlarımız cephedeki yerlerini almışlardır. Bizim coğrafyamız toprağın ana kabul edildiği diyarlardır. Toprağın hem gücü hem bereketi kadına yakıştırılmıştır. Yaşanan onca tarihi acıya kadınlarımız göğüs germiş, cesaretlerini ve umutlarını asla kaybetmemiş, topraklarımızı umutla yeşertmiş ve yaşatmışlardır. Bu toprağın kadınları yıllarca inancım eğitim özgürlüğümün önünde bir engel olamaz diyerek üniversite kapılarında başörtüleri için mücadele etmiş ve yine 15 Temmuz'da demokrasimize yapılan hain saldırıda tıpkı geçmişte ülkemizin bekası için şehit olan Şerife Bacı gibi vatan aşkıyla tanklara ve asker görünümlü düşmanlara geçit vermemiş, şehit olmuş, gazi olmuşlardır. Hali hazırda ölümle tehdit edilmelerine rağmen Diyarbakır'da HDP il binasının önünde bir araya gelerek terör örgütü PKK tarafından kaçırılan evlatlarının geri dönmesi için yaptıkları eylemden, kahraman duruşlarından vazgeçmemişlerdir. Stratejik konumu nedeniyle tarih boyunca birçok devletin, örgütün sahip olmak istediği topraklarımızı korumak için kahraman evlatlar yetiştiren şehit ve gazi annelerimize de buradan saygı ve şükranlarımı sunmak istiyorum. Onların fedakarlıkları sayesinde bu ülkenin dimdik ayakta olduğunu asla unutmayacağız. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, AK Parti iktidarı süresince kadınlarımızın mağduriyetlerini gidermeye büyük önem verilmiştir. Anayasa değişikliklerinden yasal düzenlemelere kadar her konuda kadınlarımızın durumuna, onların sorunlarının çözümüne yönelik etkin çalışmalar yapılmıştır. Hükümetimiz kadına yönelik şiddeti bir insanlık suçu olarak görmektedir. Bu konuda mücadelemizi sıfır tolerans ilkesiyle sürdürmekteyiz.
Ailenin ve toplumsal dokunun da zehirlenmesine yol açan kadına yönelik şiddet, ruhen sağlıksız nesillerin yetişmesine neden olmaktadır. Ve maalesef ülkemiz de dahil olduğu gelişmiş ülkeler olarak adlandırılan dünyanın pek çok ülkesinde bu büyük bir sorun haline gelmiştir. Dünya genelinde kadına karşı şiddet eğiliminde artma söz konusu olup, bunun nedenleri içinde bulunan küresel etkenlere karşı da sosyal politikalar geliştirmekteyiz. Hükümetimize karşı farklı algı yönetimleri yapılmaya çalışılsa da her zaman kadının güçlenmesine yönelik, istihdamını arttırmaya yönelik politikalar izlenmiştir. Bakanlıklarımız, belediyelerimiz, kadınlarımızın eğitim, bilim, siyaset, ekonomi ve iş hayatı başta olmak üzere her alanda hak ettikleri yeri almaları, bu alanlarda katma değer yaratmaları için kapsamlı çalışmalar yürütmüştür. Kadına karşı uygulanan fiziksel, ekonomik, psikolojik her türlü şiddetin karşısında olduğumuz gibi emeği sömürülen kadının da, mobbinge maruz kalan kadının da her zaman yanında olmaya devam edeceğiz. Kadının iş gücü piyasasında güçlü bir şekilde yerini alması, geleneksel ve toplumsal cinsiyet rollerinin eşitsizliklerinden kaynaklanan ayrımcılığın ortadan kalkması için yaptığımız çalışmalara devam edeceğiz. Hükümet olarak kadınları her zaman hayatın tam merkezine koyan bir geleneğin ve sizin en hayırlınız kadınlarına karşı iyi davrananlarınızdır diyen peygamberimizin ümmeti olarak medeniyetimizde kadınlarımıza verilen değerden yola çıkarak çalışmaktan ve üretmekten asla vazgeçmeyeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle kadınların ayrımcılığa karşı birlik ve dayanışmasının sembolü olan
Tamamlayın Sayın Yılmaz. Bir saniye.
Dünya Kadınlar Günü'nü tebrik ediyor, saygılarımı sunuyorum.